Ben ateistim. İnançlar dünyanın ontolojisini açıklayamıyor ne yazık ki. Bilim ile ters düşüyor. Beni ateizme iten ne oldu? Tamamen bilim oldu.
Ben sana ispatlarsam fikrin değişir mi?
Yaratıcı ressam şeyine örneğini vereceksin değil mi? <laughs> Doğru söyle bak. <laughs> Parantez açmak istiyorum. Çevre koşullarını sağır ve dilsiz yaptım. Başka bir şey demiyorum.
Görüyor mu doğa?
Ha?
Doğa görüyor mu, işitiyor mu?
Açıklıyor dedim ya kardeşim. Yapıyorlar. Aşk tazeliyorlar. Bundan dolayı da çocuk oluyor, tamam mı?
ODTÜ'de mi okuyordun sen de?
Yok, ben ODTÜ'de okumuyorum. Ankara'da yaşıyordum daha önceden. Balıkesir Üniversitesi'nde okuyorum.
Senin inancın neydi?
Ben ateistim. Materyalist bir ateistim. İnançlar dünyanın ontolojisini açıklayamıyor ne yazık ki. Bilim ile ters düşüyor. Beni ateizme iten ne oldu? Tamamen bilim oldu. Kur'an'daki yaratılış felsefesiyle bilimin evrimiyle ters düşmesinden kaynaklı.
Yaratıcının yokluğu, ateizm fikri için yokluğuna dair bana bir tane delil söyleyebilir misin?
Şimdi bunların hepsi teoremde kaldı. Kur'an belli bir şekilde açıklıyor ama net bir bilgi değil. Teorem üzerinden açıklayacaksak eğer, şimdi Big Bang'den önce bir hiçlik olduğu iddiası var. Şimdi bilim de zaten bunun temelini ilerletemedi. Burada kıt kanat tıkandı. Ama ileride nasıl açıklayacaklar o da muallak. Benim şu an yapmam gereken elimdeki delillerle hareket etmek.
Yani bu yaratıcının yokluğuna dair bir delil mi peki?
Sen bir delil buluyor musun yaratıcının varlığına dair?
Yani onu konuşalım. Ben varlığına dair sana çok net ispatlar söyleyebilirim.
Sen örnek verir misin?
Şunu sormak istiyorum önce. İspata geçeceğiz. Yokluğuna dair delil olmadan neden ateizmi kabul ettin mesela?
Varlığına dair bir delil de yok çünkü.
O zaman şöyle sorsam, varlığına dair peki aklına yatan, mantığına yatan bir delil gelse fikrini değiştirir misin? Yoksa ya ben bu konulara komple kapalıyım mı dersin?
Ya bak, hayır hayır asla. Şimdi ben bir Allah varsa onu kandıramam, tamam mı? Eğer bir yaratıcı varsa onu hiçbir şekilde kandıramam. Eğer elime bir delil geçerse neden inanmayayım? Bilim bana bunu sunarsa, bu ispatlanırsa tabii ki de. Ama şu an bilim ne açıklayabiliyor ne de semavi dinler ne de başka inançlar bunu karşılayabilir.
Ben sana ispatlarsam fikrin değişir mi?
Bana yapboz yaratıcı ressam şeyine örneğini vereceksin değil mi? <laughs> Doğruyu söyle bak. <laughs> Doğruyu söyle, o örneği vereceksin. <laughs>
Aklına yatacak örnek vereceğim.
Tamam, örneğini bekliyorum.
Diyelim ki beraber Selimiye Camii'nin önündeyiz, tamam mı? Bizzat somut olarak gördüğüm bu caminin önünde bunun nasıl yapıldığını aklen ve mantıken bulmaya çalışıyorum. Önümde 4 tane temel seçenek var. 1. Caminin yanında bulunan hem kör, hem sağır, hem de akılsız olan bir grup insan aralarında anlaşarak bu camiyi yapmışlardır diyeceğim. Veya ikinci seçenek. Diyeceğiz ki caminin tuğlaları kendi aralarında anlaşmıştır. Ya beyler ne duruyoruz, gelin bir şu camiyi yapalım diyerek bu camiyi bu tuğlalar yapmıştır diyeceğim. Veya üçüncü seçenek. Caminin içerisinde bulunan caminin yapım aşamasını anlatan proje kitabı görüyorum ve bu proje kitabı bu camiyi yapmıştır diyeceğim. Veya dördüncü seçenek. Bu camiyi yapan bir mimar vardır. Mimar Sinan gibi işiten, gören, ilmi iradesi, kudreti olan birisi vardır, bir mimar vardır. Bu camiyi bu mimar yapmıştır diyeceğim. Sen olsan hangisini seçersin?
Tabii ki de mimarın projeleri üzerinden çizilmiş bir şey yani.
Diyorum ki elbette her bir insan biyoloji olarak, insan anatomisi olarak incelendiğinde bir camiden daha intizamlı, kompleks bir yapıya sahip. Ben insana baktığımda insanın yaklaşık olarak 100 trilyon hücreden oluştuğunu görüyorum. Biyoloji profesörü Michael Denton'a göre her bir hücre çapı 20 kilometre olan New York gibi bir şehir hükmünde. Yani vücudumda yaklaşık olarak 100 trilyon şehir var. Ve her bir hücre dahi 800 mitokondriden oluşan, yani bir baraj sistemine sahip. 10.000 tane ribozomdan oluşan bir fabrika sahip. Ve bu insan vücudu da cami gibi bir kere yapılmış ve bırakılmış bir olay değil. An ve an tazelenen bir sisteme sahip. Ben o zaman bu insana baktığımda ve bu insan gibi bir insan gibi 8 milyar insanın şu kainattaki ilerleyişine baktığımda bu insanın nasıl yapıldığını aklen ben de bulmak istiyorum. Aklen ve mantıken ve beraber bulalım. Diyeceğim ki bu insanın oluşması için ve an ve an sürekli oluşabilmesi için önümde 4 tane seçenek var. 1. Ya diyeceğim ki insanı oluşturan kör, sağır ve akılsız olan rüzgar, doğa, güneş gibi olaylardır diyeceğim. Ama burada aklım bunu reddediyor. Neden? Çünkü görmeyen, işitmeyen ve akılsız sebepler elbette bir araya gelip anlaşarak bu insanı yapmaya elbette güçleri yoktur diyeceğim.
Allah.
Zaten birinci örnekte ben bunu kabul etmemiştim.
Parantez açabilirim. Parantez açmak istiyorum. Çevre koşullarını sağır ve dilsiz yaptım. Başka bir şey demiyorum.
Görüyor mu doğa?
Ha?
Doğa görüyor mu, işitiyor mu?
Nasıl yani? Sen niye doğayı bir varlık konumuna getiriyorsun ki?
Tamam, görmüyor, işitmiyor o zaman.
Ya.
Veya ikinci maddede diyeceğim ki insanın atomları kendi aralarında anlaşarak dediler ki ya beyler ne duruyoruz? Gelin şu insanı yapalım ve sürekli yapmaya da devam edelim demişlerdir diyeceğim. Ama yine akıl bunu da kabul etmez. Neden? Çünkü birinci örnekte dedik ya tuğlalar bir cami oluşturmaz. Elbette cansız, şuursuz, iradesiz bu atomlar da bu insanı oluşturamaz derim. Ve üçüncü seçenek, caminin proje kitabı. Cami yapamaz dedim. Aynen öyle de insanın proje kitabı olan DNA'da elbette insanı yapamaz derim. Demek ki DNA'da bunu yapan olamaz. Bu fail olamaz.
Senin hafızaların bir kısmı DNA üzerinden, DNA'dan hafıza geçiyor. Sen bunu biliyor musun?
DNA üzerinden işlem görülüyor ama DNA bir kitaptır, yazar değil. Veya dördüncü seçenek. Birinci örnekte bir mimarı kabul ettiğim gibi camiden daha intizamlı ve kompleks bir yapı olan insana baktığımda elbette bunun da bir mimarı, ilmi, iradesi, kudreti ve hayatı olan bir mimarın, yani bir yaratıcının varlığı gerekmez mi ve daha mantıklı değil mi?
Toprak ana. Yaratıcının temeli dünya. Dünya koşulları bizi buna itti. Bu kadar basit.
Tamam, ben o zaman sana şunu söyleyeceğim. Saniyede yaklaşık olarak 5 insan dünyaya geliyor. Şu an an ve an tazelenen bir sistem var. Nasıl oluşuyor?
9 ay önce eşeyli üremeyle geliyor. Zigot fetüse dönüşüyor. Fetüs de bebeğe dönüşüyor. Anne rahminden de çıkıyor.
Diyorsun ki ya zigottan geliyor ama zigotun kendisine baktığında ilmi, iradesi, kudreti yok. Kendisi zaten şuursuz. Bu kadar basit bir sebepten bu sonucun çıkması yani akla yatkın mı sence? Yani dördüncü madde bu yatkın mı?
Yatkın.
Yani dördüncü madde daha kolay gelmiyor mu?
Yatkın. Yatkın.
Yani nasıl oluyor peki o zaman?
Uf, biyoloji bilgim çok noksan. Açıklayamıyorum bunu sana.
Ama biyoloji bilgin yokken nasıl o zaman yokluğunu kabul ediyorsun? Bilmiyor olduğun halde kesin bir şekilde bunu bu yapıyordur diyorsun. O zaman kendinle çelişmiş olmuyor musun?
Hayır. Niye çelişki? Bunlar yazılı kitaplı şeyler.
Sen ne yazıyor? Bunu bunun yaptığı nasıl yazacak?
Açıklıyor dedim ya kardeşim. Yapıyorlar. Aşk tazeliyorlar.
Bundan dolayı da çocuk oluyor, tamam mı? <laughs> Ben izninizi isteyeyim.
Kardeşlerim, siz de bu hayra ortak olmak istiyorsanız videoyu beğenip yorum yapmanız bu noktada çok önemli. Böylelikle bütün kardeşlerimize beraber ulaşmış oluruz. Allah'a emanet olun.